Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çalışma yaptığımız bölgede bir su borusu geçiyor. Sulama suyu geçen bir hat var. O boruyu dışarı çıkaracağız. Onun çalışmasını size inşallah göstereceğim. Demir bir boru. Onun şimdi size ben biraz çalışma yaptım, onu göstereceğim. Burası da biraz saman falan var, kaygan. Evet arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum ama boru bu. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu hat böyle geçiyor. Burada bir kazı çalışması olacak. Bu toprağı şu aşağı dereye götüreceğiz. O engel oluyor. Boruları sökmek durumundalar. Evet, şimdi bunun çalışmasını kayda alacağız inşallah. Güzel görüntüler inşallah ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, şimdi borunun üstünü açıyoruz. Boru demir bir boru olduğu için bir de aktif değil şu an. Ondan dolayı biraz daha kolay oluyor. Şimdi üstünden hem borunun üstünü hem de yan tarafını açıyoruz ki boruya erişim daha kolay olsun. Şimdi bir de bu borular cıvatalı bağlantıları. Onun için mecbur yan tarafı açılacak ki borular meydana çıksın. Hemen borunun yan tarafını biraz boru seviyesinden aşağı düşürüyoruz. Ondan sonra Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yani çok çaba gösteriyoruz. Şu an dışarısı bir 38-40 derece sıcaklık var. Ama işte yeni farklı içerikler olması için, daha güzel videolar çıkması için uğraşıyoruz yani. Lütfen bu emeği görmezden gelmeyin. Gerçekten hava çok sıcak. Sizin çalıştığınız bölgeler nasıl bilmiyorum. Ama gerçekten güneydoğu tarafı yanıyor. Resmen yanıyor yani. Özellikle saat 12 ile 3 arası arkadaşlar çok acayip sıcak oluyor. Bu neden bilmiyorum ama bu arada yorum yapan, güzel dileklerini bize ileten bütün meslektaşlarıma, bütün arkadaşlara, bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Dün bir tane arkadaşımız yorumda belirtmiş. Kullandığım bütün makineleri videosunu yaparsan olur mu diye. Arkadaşlar yani çok makina kullanmak aslında marifet değil. Kullandığınız makinanın hakkını vermek önemli. Ha, bilin ama bir iş üzerinde yoğunlaşın. Bilmek önemli yani. Bil ama yani ne olur ne olmaz, bir gün başına gelir, mecbur kalırsın. Ha, çok şükür hepsinin aşağı yukarı üstesinden geliyorum yani.
Ya bu bir şey değil aslında, hani gösteriş anlamında değil de, yani meslek icabı bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bazen zor durumda kalıyorsunuz. Bilmediğiniz zaman sıkıntı oluyor. Kamyonudur, tırıdır, bunlar hepsini bilmeniz gerekiyor. Çünkü bazen gün geliyor, iş başa düşüyor yani. Evet arkadaşlar, şöyle kanala gireyim dedim. Boruyu görüyorsunuz. Evet, şurada civata somunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burası birleşme yeri böyle. Şuradan ekler var işte, böyle bu şekilde açılacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, <clears throat> kanalın içinden de boruyu göstermeye çalıştım. İnşallah güzel bir görüntü çıkar ortaya. Yani bu iş de bu şekilde oluyor. Maksat bilmeyen arkadaşlar işi uygulamalı görse daha iyi olur. İstediğin kadar kağıt kalem üstünde anlat. Ya şu 10 dakikalık video kadar etkili olmaz. Çünkü birebir gördüğün için daha farklı oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde oldu. İnşallah beğenirsiniz. Elimden gelen en güzel şekilde size aktarmaya çalışıyorum bildiklerimi. Bilgi paylaştıkça güzel arkadaşlar. Tecrübe paylaştıkça güzel. Ben tek bileyim, tek bende kalsın. Öyle bir bilgi, öyle bir ilim bence kimseye bir faydası olmaz. Herkes bildiğini paylaşırsa arkadaşlar kimse cahil kalmaz. Herkes bilgilenir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda farklı bir içerikle görüşmek üzere. Bu mübarek cuma gününden herkese selam gönderiyoruz. Hayırlı cumalar olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.